Yeni arka planımız gerçekten çok güzel. Bu tarz renkler bana hitap ettiği için benim hoşuma gidiyor. Şimdi bizim bugün üzerinde duracağımız konu önemli bir konu. Biz gizemciler, detaycılar. Böyle Brawl Stars'ta bir tarih var. O tarih geldiği zaman veya gelmeye başladığı zaman akan sular durur. O tarih hangisi? Aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tabii inmişken bir like atıp da abone de olursanız çok seviniriz. Şimdi o tarih muhtemelen ya durdurdunuz yazdınız ya da ben söyleyeyim. O tarih 19 Nisan. Şu an bakıyorum 25 Mart'tayız. Mart, Nisan. Evet, sanki yavaş yavaş 19 Nisan'a gidiyoruz. Yani 4-19 Nisan 19 şeklinde. Peki bu tarihte ne var? Bu tarihte şöyle göstereyim. Bu var. Bu ne? Merkezde gizemin üzerinde yanan o yanıp sönen ışıklar var ya, antenler. İşte bu antenler bize da birinci sezonda bir tane yayına gönderdi. Bu yayının adı neydi? VKBRL. Şimdi birçoğunuz belki gizem ve detayları sevenler, gizem ve detay kanalı olduğumuz için VKBRL yayınıyla tanıdılar beni ve yavaş yavaş şimdi o tarihe doğru gidiyoruz. Geçen sene 19 Nisan'da evet biraz hareketlenmeler vardı diyeceğim ama yok, pardon, geçen seneki 19 Nisan'da yanılmıyorsam yayın yoktu ama ondan önce yayını bitirdiler. 19 Nisan her yerde gizemi verilen ve hala Star Park bizde duran o tarih. Şimdi burada merkezde gizem. Ben daha bu sezonun ismini duyar duymaz dedim ki abi bu sezon merkezde gizemse bizi bu sezon merkeze götürürler. Yani gizem merkezine götürürler. Peki ne olacak? Olacağı basit gibi görünüyor. Yani şu Star Park logosunun üzerinde o antenler var ya, onlar yanacak, sönecek ve muhtemelen yine bir yayına yönlendirecek. Bu benim teorimdir. Fakat öyle durumda yani acaba Nisan ayına da giderken yeni bir tarih olabilir mi diye düşünürken, 19 Nisan'da bir şeyler olabilir mi diye düşünürken dün bir tane fotoğraf paylaşıldı. Orada ilginç bir tarih vardı. Yani tarih miydi? Tarih değildi belki ama biz gizemciler onu görünce bir tarih olabilir diye düşündük. Şimdi az önce 19 Nisan dedik. Buraya bakıyoruz. Burada John Wick filminin bir tanıtımı, yani ona bir gönderme. Sanki o, şimdi bakın mesela şöyle söyleyeyim. Şimdi direkt konuya dalmayayım da. Bak burada Piper'ı görüyoruz, Edgar'ı görüyoruz ve Bibi'yi görüyoruz. Bir karakterler üzerinden bir çağrışım yapmaya çalışıyoruz. Bibi Retropolis'te, Edgar Star Park Gift Shop'ta, buraya baktığımız zaman Piper'da kasaba üçlüsünde. Şimdi buraya baktığımız zaman farklı bir üçlü birleşmiş ve burada Star Park'ın önünde poz vermiş. Saat. Şimdi şu an oyuna girip bakacağız. Bu oyundaki saat, deneme mağarasındaki saat böyle mi? Bir bakalım. Biliyorsunuz ki Star Park'ın içerisinde zaman durdu diye bir teorimiz vardı. Zaten Star Park aslında olmayan bir yer. Yani yatırımcı abi ne diyordu? Ütopya. Ütopya neydi? Olmayan bir yer. Şimdi şöyle gideceğim hızlıca oradaki saate bakacağım. Oradaki saat hiçbir zaman değişmemişti. Şimdi bir bakalım saat değişmiş mi değişmemiş mi? Şu an bu saati göremiyoruz. Çıkıp tekrardan gireceğim.
Evet, ben saati hiçbir şekilde göremedim. Görenler varsa yazsınlar. Bu böyle midir değil midir bilmiyorum ama bu fotoğraf paylaşıldıktan sonra direkt zaten birçok kişinin aklına bir tarih geldi. Şimdi buraya baktığımız zaman bak bu saatin birisi 7'de birisi 4'te. Şimdi 4 Nisan ayı 7. Acaba 7 Nisan'da bir şeyler olabilir mi? Ne olabilir? Şimdi ne olabilir? Nisan ayında gelecek olan bir gizemli savaşçımız var. Willow. Belki Willow'un mesajı veriliyor olabilir. Olabilir. Bir Brawl Talk. Bir bakalım. Zaten sezonumuzun bitmesine de 37 gün mü vardı? Ki 7 Nisan çok çok erken olur abi. Brawl Talk olacağını hiç sanmıyorum. Bu muhtemelen yine Willow'la alakalı bir şey olabilir. Veya da o yanıp sönen ışıklar var ya, onunla alakalı bir şey olabilir. Bakalım 7 Nisan hangi güne denk geliyor? Cuma gününe denk geliyor. Yani şimdi Brawl Talk ben yani imkan vermiyorum abi, böyle söyleyeyim size. Ara bir Brawl Talk olsa diyeceğim. 37 gün var. Mümkünatı yok Brawl Talk. Bu ya Willow'la alakalı bir tarih olabilir. Yani eğer bir gizemse bir tarih olabilir. Ya da bu muhtemelen işte o yanıp sönen ışıklar var ya, antenler. O da şimdi bu fotoğraflara bakacağız şimdi sizlerle de. Şurada bakın buraya izlediğimiz ya ben VKBRL yeni VKBRL gelecekse eğer böyle bir yer hayal ediyorum. Yani böyle bir sistem olabilir. Böyle bir sistemle kameralar üzerinden gizemler yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Umarım Ramazan ayı bitmeden, bu arada Ramazan ayınız da mübarek olsun, söylemeyi unuttum herhalde video girişinde. Bak tam lafı gelmişken söyleyeyim. Burada Ramazan ayında tam böyle sahura kadar inanılmaz güzel yayınlar olur. Buraya geldiğimiz zaman evet, bahsettiğim durum bu. Şu. Yani bakın şöyle gördüğünüz üzere bu her seferinde önümüze geliyor, gelmeye de devam edecek ve muhtemelen burada yanıp sönen Morse kodları da bize bir tane yine böyle gizemli bir mesaj verebilir diye düşünüyorum. Şu P harfinin arkasındakine onu tam anlayamadım. Orada bir şey var gibi. Onun mesajını verecek gibi görünüyor. Ayrıca RT'nin de sesleri arasında bir Morse kodu vardı. Onu ben çevirmiştim. Fırça mı diyordu, bir şey diyordu galiba. Öyle bir şeyden bahsediyordu. Evet. Şimdi buradaki fotoğrafta önemli bir mesaj verebilir. Şimdi bu fotoğrafı niye aldım? Bu fotoğraf aslında bizim açımızdan duygusal bir fotoğraf. Brawl Stars şu ana kadar oyun şirketlerinin çoğunun yapmadığı şeyi yaptı ve Supercell ekibi, Brawl Stars ekibi Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler için 100.000 dolar bağışta bulunacak arkadaşlar. Tabii ki bu kostümü alın ki diyor. Yani Frank bu kostümü alın, biz de daha çok yani hemen bağışımızı yapabilelim şeklinde bir durum var. Yani Supercell'e ve Brawl Stars'a tekrardan teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ki ben şunu da söyleyeyim size. Brawl Stars ekibine biz şöyle söylemiştik zamanında, demiştik ki Supercell acaba böyle bir yardım yapmayı düşünüyor mu diye. Ama bize bile söylemediler yani, düşünün bakın hani bizlere bile bu şekilde söylemediler, direkt çıkarttılar. Dediler özel bir günü seçtiler. Bakın yardım için de özel bir gün. Ramazan ayı için gelecek olan bir kostümü seçtiler. Gerçekten mutluluk verici. Supercell çalışanları da ekstra olarak kendileri arasında para topladılar arkadaşlar. Yani inanılmaz bir ailenin içerisinde olduğum için gerçekten çok ama çok mutluyum. Şimdi bakın burada zaten yazıyor Türkiye ve Suriye'deki depremler için. Ben niye böyle ekran görünüyor bilmiyorum ama bakın Türkiye ve Suriye'deki depremler için 100 bin dolar bağış. Gerçekten helal olsun diyorum. Peki ben bu fotoğrafı tamam aldım ama bu fotoğrafın da başka bir şeyi var. Şimdi Ramazan ayına özel gelen bir kostüm. Geçen sene değil, ondan önceki sene Fener Sandy geldi. Geçen sene mi geldi yoksa? Yine güzel kostümler getiriyorlar. Ramazan ayını hiçbir zaman unutmuyorlar. Fakat benim dikkatimi çeken konu bu fotoğrafta yine arka tarafta duran şu anten. Yani bakın sanki diyorlar ki bize geliyoruz. Yavaş yavaş o anten yanacak mesajını sanki veriyorlar. Ki bence sanki de değil ya. Bununla alakalı çok güzel bir şeyler yapacaklar diye düşünüyorum ben. Eğer bu sezonda bir gizem vermezlerse merkezde gizem sezonunda daha da gizem beklemem. Bir gizem ve detay kanalı olarak söylüyorum. O kadar güveniyorum. Sağlam bir gizem geleceğini düşünüyorum. Yani buradaki arka taraftaki bu anten zaten az önce gösterdiğim RT'nin üzerinde oturdu. Yani burası aslında ve burası. Mesaj gayet açık gibi görünüyor. Yeni güncellemelerle alakalı böyle bilgi aldığımız bir yayındı VKBRL yayını. Düşünsenize ya eskiden ses takip ediyorduk. Şimdi böyle televizyonda bir şeyler takip etsek nasıl olurdu ki? Ben zaten bu sezonu duymadan önce VKBRL yayınından sonra kapanır kapanmaz VKBRL geri gelebilir belki ama bence yine bu mantıkla bir şey olursa diye düşünmüştüm. Benim düşüncem de bu şekildeydi. Sanki yine benim düşünceme doğru gidiyor muyuz? Acaba gidiyor muyuz? Onu da hep birlikte sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu arada Sultan Carl kostümünü almadıysanız, alacaksanız dükkandan kod bölümüne Ömer yazarak bana destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Detaylarınız ve gizemleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.